Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Bu bölgeyi devamlı e, karışık, istikrarsız kaos halinde tutmak istiyor Avrupa. Efendim. Ama inşallah muvaffak olamayacaklar. Çünkü zulümle abad olunmaz diye bir laf var.
Evet.
Ee, Cezayir'de de daha önce olan e, olaylar dolayısıyla daha bin dokuz yüz elli beşlerde, elli dörtlerde orada da çok Cezayirli'nin efendim öldü, kan aktı vesaire. Ee, Ali Kemal Belviranlı'nın bir şiiri var. O zaman bin dokuz yüz elli beşte yazmış herhalde. Senin diyor arşa çıkan şekvanı, cihanı titreten hıçkırıklarını Rabbimiz görmüyor ve duymuyor mu sanıyorsun? O bir anı vahitte yetişecek, lütfuyla tecelli edecektir diyor. E şimdi gazetelerde görüyoruz, televizyonlarda görüyoruz. O annelerin ağlayışını, feryatlarını, efendim şehit olanları, ölenleri, o kefenler içinde yatanları. E bunların arşa çıkan şekvaları, cihanı titreten hıçkırıkları var. Yani bu hiçbir zaman e, unutulmayacaktır ve mutlaka Cenab-ı Allah'ın da yardımıyla bu dikta özlemcilerinin, Avrupa'nın maşalarının elinde bu iş kalmaz.
Unutulmayacaktır.